Arkadaşlar hoş geldiniz. Hocamızın maç değerlendirmesiyle başlayacağız. Buyurun.
Okay. Hello everybody, good evening.
Öncelikle herkese iyi akşamlar dilemek istiyorum.
I want to send condolences about earthquake for the all people, and we are in mind with them.
Türkiye'de ortaya gelen bu depremde hayatını kaybetmiş olan yakınlarına, arkadaşlarına ve kardeşlerine hepsine taziyelerimi, başsağlıklarımı ve yardımlarımı gönderiyorum.
Okay, about the match, of course the Fener was better and they play well this match, but for us it was very difficult after the red card.
Tabii ki Fener bu maçta iyi oynadı ve iyi bir performans ortaya koydu. Fakat bizim için kırmızı karttan sonra gidişat iyice zorlaşan bir sürece dönüştü.
And I don't understand the decision of referees in first 50 minutes they gave us.
İlk 15 dakika içerisinde hakemin neden bize birkaç tane sarı kart ve kırmızı kart verdiğiyle ilgili gerçekten muallak durumdayım ve bu durum hakikaten bizi çok daha zorlu bir yola soktu.
They told us before the match about the new rules. You can speak 3 times about some situation, but he gave directly yellow card for the players after small speaking. I don't understand, and they kill us, kill the team in this moment.
Maçtan önce yeni kurallar ve yeni prensiplerle ilgili bilgi aldım. Fakat konuşmayla ilgili 2-3 istişare üzerine yapılabileceğini bana iletmişlerdi. Sadece konuşmaktan dolayı aldığımız bu kartlar, aldığımız bu durumlar gerçekten bizi maçın başında çok yaraladı ve çok fazla tempomuzu düşürdü.
I don't think the Fener don't need this kind of help for them, because they are, of course, they are a great team, and today they show their performance.
Tabii ki Fener bugün çok ciddi bir performans ortaya koydu ve elbette galip oldular. Bu konuda herhangi bir yorumum yok. Fakat başımıza gelen durumların olmamasını elbette temenni ederdim.
Thank you.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Çok teşekkür ediyorum.
Buyur Halil.
Konya'nın Sesi Gazetesi Halil Yılmazer. Hocam bugün Süper Lig'de takımınızın başında dördüncü maçına çıktınız. Henüz gol atamadınız, puan alamadınız. Bununla ilgili taraftarlar endişe duyuyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Coach, it was your fourth match today and you have never scored and you have never made a goal. And the audiences and all the fans are worried about this issue. So what are your comments and what are your thoughts about this?
Okay, we will comment after the next match today. It's difficult to play. I explain in which way, how we can play after this situation from the beginning.
Tabii ki başlangıçtan itibaren ortaya çıkan bu kırmızı kart durumundan sonra oynamak çok daha zorlayıcı bir durumda. Bununla ilgili açıklamaları elimden geldiğince yapmaya çalıştım ve yaptım.
Especially because we cannot use the new players who is came, these new strikers, new, and for the next match we will have more players in the squad and more chance to show ourselves.
Özellikle yeni transferlerimizi kullanamamamız bu maçtaki performansımızı zaten radikal bir biçimde etkiledi ve gelecek maçlarda kendimizi daha da çok öne koyabileceğimizi kesinlikle söyleyebilirim. İşte daha çok şansımız olacak ve kendimizi gösterme ihtimalimiz daha da artacak.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkürler.